Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Gökberk Demirci arkadaşıyla e, gece sokağa çıkmış ve bizlerle bu gezintiden fotoğrafını paylaşmış. Arkadaşı böyle bir fotoğraf paylaşmış ve böyle bir başlık yazmış. Hemen bunu sizlerle paylaşmak istedim. Belkide geleceğe yönelik bazı sürprizlere hazırlık. Kalbi de gönlü de kendisi gibi güzel olan güzel dostum. Sen hayatında her şeyin en iyisine layıksın demiş. Gerçekten de Gökberk Demirci çok iyi bir insan. Allah onun kalbine göre versin diyoruz ve onun çok mutlu olacağına inanıyoruz. Onu çok seviyoruz ve yakınlarda yeni bir dizide oynayacağı hakkında haber aldık. Bununla ilgili sizlerle video paylaşacağız. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.